Şöyle dedi:
Günler geliyor, millet millete karşı ayaklanacak. Millet millete karşı, her yerde depremler, kıtlıklar. Gökten işaretler gelecek ama korkmayın çocuklarım, çünkü bunlardan önce insanlar size el koyacak ve sizi zulmedecekler.
Bu sizin fırsatınız bana tanıklık etmek için. Ne söyleyeceğiniz konusunda endişelenmeyin. Ben sizin için konuşacağım, size bilgelik dili vereyim. Kimse sözlerinize karşı çıkamaz. İnsanlar sizden nefret etse de, anneniz babanız sizi terk edecek. Yine de başınızdan bir saç teli bile yok olmayacak.
Bazen itiliyorum.
Kralların ve prenslerin önünde ama sıkıntıların ortasında ışığın parlıyor. Adın uğruna acı çekiyorum ama sevgin asla değişmiyor. Fırtınanın ortasında bile hala söylüyorum, Tanrım sana güveniyorum.
Sonuna kadar kararlı ol, ruhunu sağlam tut. Bütün fırtınalarda, bütün acılarda İnancında tereddüt etme, çünkü göklerdeki babanın ellerinde her şey güvence altındadır. Sonuna kadar kararlı duran sonsuza dek yaşayacaktır. Sadık ol, ruhunu koru, ellerinde sonsuza dek esenlik.